<clears throat> Yo yo yo. Ne habersiniz? Rainbow Six Siege videosu. Yeni rekabetçi oyun. Yeni başladık. Ama çok güzel oyun. Neyse. Ya CS ve Valo gibi saldıran taraf var. Savunan taraf var. Savunanlar her el başı oylamayla bombaların nerede olacağını seçiyor. Ve bombaları koruyorlar. Saldıranlarda imha kiti var. Birisi taşıyabiliyor sadece. Muhabbet iki bombadan birine kurup imha etmek. Oyun tüm odağı bu. Oyunda bir sürü operatör var. Sadece bu videodaki oynadığım iki operatör yok. Ufaktan böyle bir çıtırdan bir anlatacağım. Öyle zaten ya Valorant kadar farklı değil. Bir sürü özellikleri yok. Genelde bir tane imza yetenekleri var. Öyle bu kadar. Çok askeri, çok zor taktiksel bir oyun. Şimdi saldırı için oynadığım operatör Dokkaebi diye bir çar. Aslında ya teçhizatını, silahını kendin değiştirebiliyorsun. İşte az 80 Cart onlardan bahsetmeyeceğim, onlar gereksiz. Dokkaebi'nin özelliği çağrı atabiliyor. Rakip takım belirli bir süre, yani çağrıyı durdurmazlarsa kameralara bakamıyorlar. Çağrıyı durdurmakta bir 2-3 saniye sürüyor sanırsam. Kısa sürüyor ama gerçekten kritik. Bir de karşı takımdan birini öldürdükten sonra telefon yere düşüyor ve onu alıp hacklerseniz karşı takımın kameralarına erişim kazanıyorsunuz. Gayet OP. Güzel bir çar ya, ben çok seviyorum.
Attı galiba.
Kapat kapat. Çağrı demek ki böyle çağrı atıyormuş. Ya of kuz ya. Dokkaebi'den nefret ediyorum. Savunmada oynadığım çar Caveira. Zaten oyun yüzü gibi bir şey. Ben de sırf popüler olduğu için denedim ve güzel, eğlenceli bayağı. <clears throat> Bunun özelliği açtığınızda koşarsanız sesiniz duyulmuyor hiçbir şekilde. Ama sadece tabanca kullanabiliyorsunuz. Ama kafadan tek atıyor tabanca. Bu çok ama diyorum ya. Dayı sessiz koşuyor işte, tabancası da gaffadan tek atıyor. Öyle çok OP, bu da çok güzel. Zaten göreceksiniz birazdan. Caveira güzel. Bayılırım.
Oh no, I can't see. I'm so close here. Yeah. It's prone.
Op 4, last operator standing.
Throw impact, throw impact.
Op 4 eliminated.
Evet, bu kadardı. Haydi şimdi Rainbow Six.
Mantık şey, siz sohbetteyken arkada person oynamak.
Oyna gel. Oyna gel.
Oynamaya hazır diyordum. Sen hazır çekmemişsin.
<clears throat> Az konuşana kurdele taka. Ben eş açacağım ya. Çok güzel gözüküyor.
Bir.
Ney?
Aynı anda az konuşan kurdele takacaklar dedik.
Siktir git. Ya 102 MS ne? Aileni sikeceğim ama bak Türk Telekom gerçekten beni delirtmeyi başarıyor.
10 seconds to insertion. Your drone has found a bomb. Found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Haydi bakalım. Ananın amcığını.
Aga ya ben Elden bugün pazar olmasa Elden Ring de oynardık.
Bu normal bir ping değil ya.
Adam arkadan ama öldüremedim. Bayağı vurdum. Aha.
The defuser is no longer in your possession. The defuser has been recovered.
Aa, bomba atamadım ya. Bomba at.
Aldım ben. Aldım, rahat ol.
Bak, hareketleri çok geç yapıyorlar ya. Bir de ben niye bayılmadım, direkt öldüm?
Ya hiç fikrim yok.
Lan.
Ah, bir tane daha mı? Oğlum çok iyiyim. Ace. Ben can basamıyor muyum kuz ya?
Ya öyle bir şey yok diye biliyorum.
Oğlum Ace.
Hadi lan.
Götüm patlıyor. Ne oluyor ha?
Kız çözüyorsun böyle oyunları, helal.
Online and active.
Merzifon eşeği.
Durmayan annesi Nazlı'nın eşeğine. Annesi miydi?
Çağrı atalım. Kuzi ben Ace'imi atacağım. Tüm round riski atıp. Aa. Bir taba bas bakayım ya.
Ay, ay. 4 kill. Aa, ben ace attın sanıyordum seni.
Orospunun oğlu attırmadı. Evet. Alsan olmadı mı? Niye geri çıkıyorsun? Hop zınk. HS bir de. Ama 10 canım kaldı. Bekle, flash atıyorum. Bak.
Defuser is no longer in
Ananı sikeyim.
Flash yememiş.
NT.
Farklardan başlamak daha mantıklı değil mi? Ya şey, bölünmek gibi düşünüyorum.
Ya bilmiyorum ki.
3 nokta varsa işte 3-2 daha al ya da 2-2-1.
4'e 1 bölünmek çok da mantıklı mı bilemedim.
Hadi izle, buluştuk seninle, problem yok o yüzden.
Ya şu camı zorlamak istiyorum da. Bir yandan da korkuyorum, gel Kuzi. Gireyim mi? Ne yapıyorsun amına kodum? Hop.
You must recover the defuser.
¿Qué hacen aquí estos dos?
Timimiz yarrağı yerken yakalandı.
Gel.
Geliyorum. İmha kitini alalım. Alıyorum.
Alayım ben.
Defuser has been recovered.
Bomba A'da mı?
A'ya gidelim. A, ya B de var. A daha yakın ama.
Bombayı kur biz.
Bekle. Aldım birini.
The defuser is no longer in possession. Friendly, last operator standing. The defuser is now secure.
Güveniyorum.
Bro, please, please.
Hadi 1 vs 1 ya. Ne yapıyorsun amına? Onun yanına gitme. Orada değil Kuzi. Benim önceki elemanın olduğu yerde.
Venga, entra.
Kapıda.
Entra.
10 seconds.
Anti anti. Güzel. Güzel güzel.
Madre mía, lo señor.
Been eliminated.
Ande miras no senyor ya.
<laughs>
Manyak agresif. Zor.
Ben oyunu çözeceğim ya, sen sakin ol. Ben
Bitince söyle tamam ben şey boksör oynuyorum. Şunu ayarda Roblox geçiyorum. Yiğit de şu an boksör
Ping ne ya?
oynuyor.
Ananı sikeyim ya. Ne kadar eziksiniz ya. Bana yaklaşabilen yok takımda gerçekten. Ben de. Çok bir bilgim yok oyun hakkında benim de.
12 kadar uzayabiliyormuş.
Kaça? Ne oluyor lan?
12. El çırptı.
Umalım. Umalım. Umalım.
Cesaret.
Ben acayip riskli oynayacağım. Bu oyunun zevki böyle çıkar bence. Aha! Kuzi gerçekten bu oyun böyle oynanıyor galiba ya. Özelliğimde olsun bir tur daha.
Özelliğimin bitmesini bekliyor zekice. Çünkü benim özelliğim çok hızlı bitiyormuş. Oo siktir ya. Güzel oynadı yavşak.
Ha şu sen değilsin değil mi? Ben sen sanmıştım onu.
Öldüm öldüm.
Fired.
Ya <laughs> o başladık ya. <laughs> Of bu ping ne ya? Ben koşuyorum.
Evet. Ben de çok. Ha mayınlarından biri patladı galiba.
Ateşim var.
Kapat kapat. Çağrı. Demek ki böyle çağrı atıyormuş. Ya of kuz ya. Dokkaebi'den nefret ediyorum. Bekle biraz <clears throat> özelliğim de olsun.
Elmas yerine light diyor.
Derken?
Yiğit elmas yerine light diyor.
Ya Light 700. seviye kadar Light yesin.
Ha.
Sen Yiğit'te bir takılmaya başladın ya.
Yo.
Küçük çocuk. Minik çocuk, küçük çocuk. Tamam yendik maçı. Eğer maçta bitmez uzatmaysa valla.
Ya quit atma oğlum, bekle. Aa, ha bu can veriyormuş lan. Eyvallah kardeşim. Ya siktir. Öyle atlanır mı? Salak mısın? Bir kill aldın hemen götün kalk.
Okey. Güney bitti.
Yeah.
Olabilirsin.
Tamam gel.
Şu kadar, şu kadar, şu kadar lan.
Nasıl bir oynuyorum?
Artı bir verdim zaten.
Hayır artı 2 verdim.
Verdim.
Futbol.
Tamam. Oha Kuzi 15.000 puanım var. İstediğim ajanı açabiliyorum şu an. <clears throat> Video zart diye bittiği için özür dilerim. Ama bu hafta hem hastalık oldu hem çok gay gay şeyler oldu. Sadece bir iki el oynayabildik. İlk el çok kötüydü. Bu ikinci el. Bir de Kuzey okumayı öğren amına koyayım. Okumayı öğren.